13 Ekim Çarşamba Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir merkez en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 20. Acıgöl en düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 21. Avanos en düşük sıcaklık 9, en yüksek sıcaklık 24. Derinkuyu en düşük sıcaklık 3, en yüksek sıcaklık 21. Gülşehir en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 23. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 8, en yüksek sıcaklık 19. Kozaklı en düşük sıcaklık 11, en yüksek sıcaklık 21. Ürgüp en düşük sıcaklık 6, en yüksek sıcaklık 22.